Kadın, korkma. Her insan bir kez ölür, korkuysa bin kez öldürür. Alçaklara inat, dik tut başını. Korkma. Korkuyla var bu alçaklar. Kadını erkeği vereceğiz el ele, yok edeceğiz bu namert pusuda yatan sırtlanları. Bu dünyanın sana bana iyilere var ihtiyacı. Sakın korkma. Sakın yılma. Asla unutturmayacağız özge canları, narinleri. Ben şiirimde anlatacağım, bazıları resimlerinde, bazıları türkülerinde ama asla unutturmayacağız. Erkekler, akşam yolda yürürken korkmasına izin vermeyeceğiz kadınların. Erkekliğimizi şiddetle göstermeyeceğiz.